Herkese merhabalar değerli futbol severler. Ben FestySports'tan Emir. UEFA Avrupa Ligi son 16 turu ilk maçında Fenerbahçe evinde İskoç temsilcisi Rangers konuk edecek. Temsilcimiz Fenerbahçe iki maçın toplamında eğer avantajlı bir skor elde ederse Atletik Bilbao ve Roma'nın çeyrek finalde rakibi olacak. Temsilcimiz Fenerbahçe'ye gönülden başarılar diliyoruz. Şimdi Fenerbahçeli taraftarların maç hakkında görüşlerini dinleyeceğiz. Buyurun gidelim. Nasıl maç bekliyorsunuz bugün?
İnşallah ilk yarıda bitiririz bu işi.
İlk yarıda bitecek diyorsun Antalyaspor maçı gibi.
Aynen.
Peki Fenerbahçe'ye ve Mourinho'ya Avrupa Ligi'nde güveniniz nasıl? Nereye kadar ilerleyebilecek Fenerbahçe?
Ümidimiz büyük ama bakacağız yani.
Yani zor mu diyorsunuz?
Zor. Başarı zor ama birkaç tur geçeriz gibi.
Biliyorsunuz bugün Fenerbahçe ve Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde de eşleştiler. Fenerbahçe ilk yarıda burada oynanan maçta gerçekten de büyük bir hezimet altında kalmıştı. İkinci maçta da bütün spor kamuoyunun çok çok hayal ettiğinin uzağında bir maç gerçekleşti. Çok sakin ve durağan bir maç gerçekleşti. O maçı nasıl bekliyorsunuz?
O maçı da alacağız. Ben zaten bugün istiyordum Galatasaray'ın çıkmasını. O maçı da alacağız.
Galatasaray'ın çıkmasını istiyordunuz. Peki Galatasaray'ın çıkmasını seyir zevki olarak mı istiyordunuz yoksa Galatasaray yenmek için mi?
Yemek için.
Yenmek için. Peki dün Jose Mourinho'nun Okan Buruk hakkında basın toplantısında birkaç demeçleri oldu. Takip ettiniz mi bilmiyorum ama Okan Buruk hakkında Okan Buruk'la kendimi eşit görmüyorum, onun seviyesine inmem doğru değildi tarzında birkaç bir şey oldu.
Doğru söylemiş.
<laughs> Ve böyle şeyler biraz daha ortamı geriyor. Rekabetin dışında biraz da ortamı geriyor. Sizce bu gergin hava mı daha iyi yoksa dostluk ortamında oynanan derbiler mi daha iyi?
Gergin hava daha iyi bence.
Gergin hava daha mı iyi diyorsunuz?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.